50 yaşında bir şirketiz, geçmişimiz var. Dedim ya, asset, en büyük asset öğrendiğimiz şeylerdir. F-16 yaptık 300'e yakın. Onu öğrenen teknisyen arkadaşlar. Şimdi bu motorunu taktılar dün akşam. O motoru takan arkadaşlar en azından F-16'ya 300-400 tane motor takmışlar. Öyle kolay iş değil yani. İşte Milli Muharip 5. Nesil Savaş Uçağı F-35 bu. Hani bize vermediler ya, gerçi onun bir kademe daha yukarıda bu. Atak helikopteri T-129. Bu Leonardo lisansıyla, eski adıyla Agusta Westland lisansıyla yapılıyor. Ama Türkleştirilmiş, yani A129, T-129 oldu. Tümüyle Türk aviyonikleri var. Silah sistemi tümüyle Türk. Ondan sonra motoru yenilenmiş, yeni motor var bizde, LHTEC motoru var. Ama aynı zamanda TEİ de bu motoru üretti. Bundan biz 76 tane kara kuvvetlerimize, jandarmaya, özel kuvvetlere verdik. Filipinler'de 4 tanesi çoktan gitti. 2 tane daha gidiyor şu anda, sattık yani. Nijerya'ya da Allah'ın izniyle 6 tane daha sene başı itibariyle gidecek bundan. Bunun dışında diğer ülkelerin de talepleri var. En çok satan malımız bu. Hürkuşumuz bu hava kuvvetlerine gidiyor. Yani Türkiye'ye yani. Ama Çad Hava Kuvvetleri'ne ve Nijer Hava Kuvvetleri'ne toplamda 5 tane şu anda hazırlandı, gidiyor bundan. Ve bu çok satan bir ürün, Hürkuş. İlk yaptığımız sabit kanat uçaktır. İlk yaptığımız döner kanat diyorlar buna, helikopter demek, uçaktır. Gökbey'imiz, Gökbey, bu tümüyle yerli Türk tasarımı, %100 motoru da Türk bunun, TEİ bunun motorunu yaptı, iki duymuşsunuzdur. Aynı zamanda Amerikan motor alternatifimiz de var, iki motoru var, yani iki değişik motoru var. Bundan şu anda 3 tane jandarmaya teslim etmek üzereyiz. İnşallah yurt dışına tekliflerimiz var. Bu da çok satacak olan bir uçağımızdır. Şimdi önde böyle kalkıyor, Ankamızı görüyorsunuz. Ankamız Hava Kuvvetleri'nde, jandarmada, deniz kuvvetlerinde, özel kuvvetlerde uçuyor şu anda. Pardon, Tunus'ta ve Kazakistan'da bunu da verdik. Bunun dışında birçok ülke var. Henüz teslim etmedik ama önümüzdeki günlerde edeceğiz. Teslim edince daha çok söylüyoruz da. Bu da bizim Aksungur'umuz. Anka'nın iki motorlusu. Biri 350 kilo taşıyabiliyor. Aynı anda 4 mamle. Buna da 12 mamle alıyor. 750 kilo taşıyabiliyor. 50 saat havada kalabiliyor. 35 havada kalabiliyor. Tümüyle bunlar otonom. Ne demek? Kendisi hangarından çıkar, pistten kalkar, görev verilen işlemleri biz waypoint diyoruz uzayda. Yani küre üzerinde, dünya üzerinde noktaları işaretleriz böyle. O noktalar üzerinden yoluna devam eder, görevini yapar, evine geri döner. Bu da iyi satıyor yurt dışında, yurt içinde, deniz kuvvetlerinde ve şeyde, Orman Genel Müdürlüğü'nde kullanılıyor. Böyle şu anda da Milli Muharebimiz, Hürjet'imiz, Milli Muharebe Hürjet'imiz ve Atak 2'miz de burada, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Biraz arkada kalmış ama kendi kocamandır aslında. Bunlar da gün sayıyorlar. Ondan sonra 10 tonluk genel maksat helikopterimiz var. O da gün sayıyor. Emin. Sorunuz da bu zaten. Burası TUSAŞ. Şu gördüğünüz ürünleri biz geliştiriyoruz. Bizim gibi onlarca şirket var. Yani bu kadar ürün geliştirme, product development şu anda Lockheed'de bile yok. Dünyanın en büyük havacılık savunma şirketi, bilirsiniz bunu. Daha doğrusu en büyük savunma şirketi.
Hı hı.
Neden? Çünkü yıllar önce yapmışlar bunları. Airbus, Boeing. 350'si var, 380'i var, 320'si var, 21'i var, 19'u var. Yapmış yolcu uçağı kastediyorum. Eurofighter'ı var. Şimdi yeni bir uçak yapacaklar belki biliyorsunuz Amerika ve Fransa, değil mi? Anglo Franco dedikleri altı savaş uçağı. Geç bizimki de altı olacak, o ayrı konu da. İngilizler yapacaklar, 2040'lardan bahsediyorlar. Yani yavaş yavaş gidiyorlar. Neden? Çünkü daha önce yapmışlar. Dolayısıyla bir Türk olarak siz yurt dışına gittiğiniz zaman ben orada kaldım, çalıştım da, üniversitede orada hocalık yaptım. Özünü bilirim. Gittiğiniz zaman sizi bir ara eleman olarak kullanırlar. Belki bizim verdiğimizden daha çok maaş verebilirler. Ama yıl sonunda hepsini harcatırlar, merak etmeyin. Bir şey kalmaz sizde. Öyle oluyor böyle. Yani ne bileyim, biz de öğrenciyken 1000 dolar alıyordum, sonra 2000 dolar aldım, sonra 4000 dolar aldım. Olay hepsi aynı anda gidiyor. Hiç problem yok. Ama tabii ben yıllar önceden bahsediyorum. Şimdi o paralar küçük para da. Ama Türkiye'de de öyle biliyoruz. Dolayısıyla aklı olan gitmez ya. Nasıl söyleyeyim? Tam içinden konuşayım size. Sorry. Türkiye'deki fırsat daha çok. Samimiyim bundan. Yani 1200 mühendis alıyoruz. Yani yıllardan beri mühendis alıyoruz buraya. Şu anda şu uçağın tasarımında, imalatında, imalat mühendisliğinde teknisi olarak çalışan arkadaşlar var ya, altın ya, siz de altınsınız da. Gitseyle yurt dışında hiçbir şey öğrenemezdi. Ben size samimiyim. Ya ben çalıştım burada ya, bir şey yok. Para verir biraz daha. Ev alırsınız, 25'lik, 30 yıllığına İşte, faizlendirdiler onu.
Evet.
Tamam mı? 30 sene boyunca derseniz, come on guys, gitmeye gerek yok. Burada yapalım. Fırsat daha çok. Kişisel fırsatınız da daha çok. Kişisel fırsatınız da çok. Kurumsal fırsatınız da çok. Yani işte ne bileyim biz 6 bin, 5 bin tane mühendis aldık şu son 6 yılda burada. Bu arkadaşlar yetiştiler. Hepsi zaten altındılar da altın plus oldular diye. Gitmeyin bir yere. Türkiye'deki imkanlar, yani size olan bizim ihtiyacımızı Amerika'nın size ihtiyacı o kadar değil, Almanya'nın size ihtiyacı o kadar değil. İhtiyacı olmasa da değeri azalıyor. Elinizde kullanmadığınız, hani elinizi kirletmediğiniz, bu fırsat çıkmadı, yapmadığınız bir şey olmaz bu. Yani bir yolunu bulun, bir şey yapın. Ne bileyim, bir tane E alın, bir tane ne bileyim ben çocukluğumda yapardım onları da. En basiti şöyle bir mikroskoplar vardı. Tek lens mikroskop. Ben hatırlıyorum çocukluğumda plastik cetvelimi bile koparmıştım kenarını. E ile düzeltmiştim. E herkes alır ya, bir şeysi yok ya. O zaman da ortaokuldaydım. Ondan sonra halının üzerinde halıya yazık oldu biraz ama problem yok. Parlatmıştım onu. Bayağı bildiğimiz mikroskoptu yani. Şöyle ilkel mikroskoplar. Bir şey yapın ya. Bir şey yapın. Yalnız öğrenci olmayın. Bir yolunu bulun, çalışın. Çalıştığınız yerde, yani bulaşık da yıkarım, dert değil. Kütüphane çalıştım ben doktora yaparken. Kitap gezdim. Para ihtiyacım var, ne yapayım? Ama meslekte çalışın, laboratuvarda çalışın. Kitap bir başkası dizsin.